Geçmiş geçmişte kalmaz ve kalmadı da. Unutma ki her nefis yaptıklarına karşılık bir rehindir. Olanlar oldu ve yaşanan her şey etkileri hariç geride kaldı. İnsan yine yanıldı. Duygusal sebeplere bağlı ölümler, acılar ve travmalar önceden bilinseydi eğer gelecek değişir miydi? Geçmişin izlerini geride bırakmayı başaramayan insan tüm yaşam enerjisini bu uğurda harcarken acı dolu bir deneyimi kendi kaderi sandı. Olsundu. Umut ve şükür yarınlar için hep vardı.